Şimdi Ödemiş Köprüsü'nden bir adım yaptıktan sonra yukarı çıkmaya başladık. Yol biraz ürkütücü, yalan değil çünkü çok virajlı ve çok dik. Hatta şöyle göstereyim size. Hatta şöyle de göstereyim. Pardon. Aha da şöylecik. Yiyeyim. Yalnız Mustafa Bey, e, dökülmeyen, devrilmeyen bir şey kalmadı aşağıda. Arkamızda bir karavan daha var. Siz yolu biliyorsunuz deyip e, size takılabilir miyiz dediler. Biz de tabii ki dedik. Arkayı size hiç göstermek istemiyorum. Arka şu anda e, Üçüncü Dünya Harbi'nden çıkmış gibi. Oba.
En serti buraları.
Eski Türk filmlerinde hani yaparak geçilen virajlar vardı ya. Aha da onlardan bunlar.
Harun abi evlen gari yazmışlar.
Duvara mı? Görmedim. Mustafa Bey, virajlarla ilgili fikrinizi alabilir miyiz? Bakmadan lütfen.
Ben daha kötü virajlar gördüğüm için çok sıkıntı olmadı benim için.
Oo. <laughs> Sormadım sayın. <laughs> Attı havasını be ya. Ne yazıyor? Gölcük sağ taraf, Mursallı artacak ve su batan sol taraf.
Bir virgül yedi kilometre sürün.
Yanlış hatırlamıyorsam Mustafa Bey üç buçuk sene önce gelmiştik ve sağ tarafta bir tane çeşme vardı diye hatırlıyorum.
Aynen öyle.
Aa, evet, evet. Buradan dönmeyeceğiz sanırım. Sağlı sollu çok güzel yayla evleri. Hatta evleri, evleri demeyeyim, yayla villaları yapmışlar. Her taraf yemyeşil. O kadar güzel ki. Ceviz ağaçlarının güzelliğine bakın. Karşıda Bozdağ'ın ucu görünüyor. Şöyle çekeyim isterseniz. Evet. Bozdağ demelerinin sebebi bu herhalde. Burası Gölcük. Of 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 of. Hafta sonu kalabalığı. Bütün Ödemiş buraya akmış herhalde. Hatta belki de bütün İzmir. Burası sahil beldesi gibi olmuş Mustafa Bey.
Değiştirdiler bunu.
Seyyarlar. Dar bir yoldan girdik arkadaşlar.
Buraları düzenlenmiş ama.
Şöyle karşı manzarayı göstereyim ben size.
Mısır tarlaları ve üstündeki yemyeşil ormanlar.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Ödemiş Gölcük'teyiz. Şu görünen piknik alanı ve kamping alanı Ali Baba Camping. Bayağı büyük, uzun bir yer. Göl kenarında sıfır. Elektrik, su, duş, tuvaletler hepsi mevcut.
Hem göl manzarasına sahip hem de şöyle çok güzel dağ ve ekim alanları manzarasına sahip.
Doğa harikası bir yer.
Çadır kampları da var ayrıca. Yeni ekilmiş patates tarlası. Bunlar da birazcık daha büyümüş olan patates bitkileri.
Sirken otları var. Yarın buradan sirken toplayıp haşlama yapabiliriz arkadaşlar. Limonlu, zeytinyağlı.
Harika bir görüntü gerçekten de.
Aa, Ülker ablayla Yavuz abiler gelmiş Nurcan.
Aa, Türkiye'nin duayen karavancıları Ülker Yavuz Öntaş.
Bir merhaba diyelim.
Merhabalar.
Değil mi? Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar numaracısınız.
Aynen. Gel arkadaşım.
Bizim karavan camiasında duayen abilerimiz ve ablamız.
Evet, tanıyalım sizleri.
Çok teşekkür ederim. Mahcup ediyorsunuz bizleri. Devam
Ama gerçekten çok güzel geziyorlar. Maşallah kırk bir kere.
Evet evet maşallahları var. Hepimizin örnek aldığı karavancılar.
Devam
Kesinlikle.
Evet.
İnşallah bizler de bizler de o yaşlara geldiğimizde böyle
Seviyoruz onları. Çok seviyoruz.
İnşallah diyoruz.
devam ederiz yani.
İnşallah.
İnşallah. Bakalım şimdilik rölantide götürüyoruz.
Çarşıdan gider yok, gayet iyi maşallah. Çarşıdan bir şeyler almaya gideceğiz. Yumurta falan varmış, köy yumurtası. İhtiyacınız varsa sizlere de alalım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Herhangi bir ihtiyaç yok.
Tamam.
Tamam. Bize de bekliyoruz.
Ödemiş Ali Baba Kamping'deyiz. Bugün pazar olduğu için bir hayli kalabalık. Bizim hanımlar da hep birlikte su böreği yapmaya karar verdiler. Ve dolayısıyla şu anda Nurcan Hanım börek yapıyor.
Evet, Nurcan Hanım teyze, Nurcan Hanım teyze çok güzel bir börek yapacak bize. Ee, çok güzel börek yaparım dedi.
Çok güzel.
Su böreği. Hatta
Çok iddialı mı konuştu?
İşte o, o sıkıntı,
çok iddialı konuştu.
Oo.
çok iddialı konuşmadım ama o hale geldi.
Ee, hatta objesini bile gösterdi. Tavası bu dedi bize.
Vay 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 vay.
Dün gösterdi. Biz de e, sağ olsun arkadaşımız yufkayı gönderdi.
Yok.
İmece usulü hazırladık.
Aynen aynen. Herkesten ikişer üçer parçayla harika bir şeyler olacak gibi.
Evet.
Özel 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 pişirme
Evet, özel aparatı.
Aparat tabii bunu Antep'ten aldık, doğru.
pişirme aparatı.
Aslında künefe içinmiş ama.
Bak şimdi parmakla çevirsene resmi bir tanesini bak. Yani böyle karavanda böyle
Wow.
Evet.
bir aparatın olması.
Harika bir aparat o. Bence de.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Görüntü güzel gibi.
Şimdilik yeterli. Bunlardan evet. Bu henüz pişmemiş hali. Şu tarafta da pişmiş hali var.
Burada da gözlememiz oluyor sanırım.
Buyurun şöyle göstereyim. Bu da bir tarafı pişmiş ve çevrilmiş hali.
Afiyet olsun bizlere.
İnşallah.
Evet, arkadaşların yaptığı börekler nihayetinde sofraya konuldu. Buradan birazdan başlayacağız. Bu arada
Karavanda fırın olmaması önemli değilmiş. İnsan istedikten sonra tüpün üzerinde de yaparmışız.
yani
Yeter ki isteyelim.
Yeter ki isteyelim. Bayanlar olarak.
Erdoğan Beyler, Çiğdem Hanımlar, Antalya'dan
Merhabalar efendim, merhabalar.
Kemal,
Kemal Bey, Figen Hanım,
Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Figen. Hep beraber yaptık. İmece usulü.
Yusuf Beyler,
Yusuf Dalkıran, eşim Resmiye Dalkıran, Ankara'da.
Resmi Hanımlar. Bu da
Torunum Berkay,
Bu da en yakışıklımız.
misafirimiz Berkay.
En yakışıklımız.
ağır top misafirimiz.
Hepimiz buradayız. Afiyet olsun arkadaşlar.
Herkesin eline sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Çok harika oldu.
Bu ters duruyor.
Bu arada bu arada arkadaşlar Kemal Bey Antalya'da e, karavan aksesuarları üretiyor.
A T Y Karavan.
E, aracı da kendisi yapmış zaten. A T Y Karavan, reklam Antalya değil mi abi?
Reklam Hatay Antalya.
Evet.
Muhakkak ziyaret edin sitesini.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Teşekkür ederiz.
Oy.
Kopar elini, korkma, bir şey olmaz.
Ay çok acıktık Mustafa Bey.
Evet ablacığım, evet ancak ya.
Nurcan Hanım teyze, ellerine sağlık.
Yaklaşık bayağı bir zaman aldı.
Aslında resim şuradan da çekiliyor değil mi bastığı zaman? Sen mi söylemiştin? Şuradan mı gidiyor, şuradan mı? Mesela daha önce çektim.
Evet, şöyle diyoruz, bir tadıyoruz.
Nein, ben böyle çektim. Bak ben.
Afiyet olsun.
İnşallah zehirlenmeyiz.
Daha önce Almanya'da.
Hmm.
Ach so, ama da hat es noch dein altes Handy.
Elinize sağlık Nurcan Hanım teyze.
Afiyetler olsun efendim, afiyetler olsun.
<laughs>
Salatalık verir misin tatlım?
Zeytin yedir zeytin. O tuzlu geldi. <laughs> Ama hareketi gördün mü? Sevmedi ha.
Beğenmedi ama parmak. Ya bir durun, bir durun. Çocuklar sakin olun. Çiğdem Hanım teyze. Çöp öğütme makinesi var burada.
Var mı abi çöpleriniz, getirin.
Çöpleriniz varsa getirin. Gelsene buradan. Dur bile. Al. Al. Haydi al, tamam, tamam. Al hadi.
Bir yoluna giriyoruz.
Şuradan Bozdağ Birgi yoluna gireceğiz. Yani Gölcük'ün tam çıkışında bir çeşme var. Bu çeşmenin suyunun çok güzel olduğunu söylüyorlar. Şimdi buradan su alacağız. Buradan da ee, Bozdağ yolu Birgi yoluna gidiliyor. Çeşmemiz de şu. Şurası geldiğimiz yer. Sanıyorum şu tepede görünen boz olan yerde Bozdağ. Bugün kapıyı açar açmaz gördüğüm şey o kadar güzel ki. Harika. Hop arkadaşlar, bu manzarayı görmeniz gerekiyor. Şu anda rakımımız, hemen bakayım. Bir saniye. Şu anda rakımımız bin iki yüz otuz beş ve manzaramız şu. Evet. Aşağıdaki gördüğümüz yer Ödemiş. Ve gerçekten çok dik ve hani amiyane tabirle pis virajlar var. Az önce geldiğimiz yol. Bozdağ sahil için sola, Ödemiş Kiraz e, için sağa dönülüyormuş. Bozdağ Şelale Restoran. Demek ki yukarıda şelale var. Ne yapıyorsunuz orada Mustafa Bey?
Yaylada bin üç yüz metre yükseklikte şahane bir böğürtlen tarlası bulunuyor.
Tarlası.
Gerçekten tarla olmuş.
Elinizdekilere bakabilirim. Wow. Teşekkür ederim. Wow. Şöyle ışıkta göstereyim. <laughs> Harika.
Şu anda Ödemiş Bozdağ yolundayız arkadaşlar. Böğürtlenleri gördük. Biraz böğürtlen toplayalım dedik. Fakat maalesef her yerde olduğu gibi Türkiye'nin kaderi bu olsa gerek herhalde. Biçen arkadaşlar bir güzel fırlatıyorlar.
bin iki yüz rakımda bir de.
Yani inanılmaz bir sıkıntı. Gerçekten ormanlarımızın nasıl yandığının sebeplerinden de biri sanırım bu olsa gerek. Ve her gittiğimiz yer aynı sıkıntı. Dağda, çayırda, bayırda, her yerde.
Ve şu muhteşem manzarada. Muhteşem doğada.
Bagajın arkasına bağlayacağım. Konteynere atacağız.